Dünyanın en iyi kulüplerinden bir tanesinde başladım futbola. Dortmund'da. Dünyanın en iyi hocalarıyla birlikte çalıştım. 2011'de Türkiye'ye geldim. Birçok iyi kulüpte oynadım Türkiye'de. Gençler Birliği olsun, Trabzonspor olsun, Kayseri, sonra Galatasaray 4 sene. Göztepe, Sivas, Samsun, Bucaspor en son. Bütün kulüplerimiz gerçekten en iyisini yapmak istiyor. Çok keyif aldığım, çok başarılı olduğum takımlar da vardı. Galatasaray 4 sene boyunca oynadım, 6 tane kupa kazandım. Galatasaray'a gelmek kolay değil ama orada kalmak daha da zor. Çünkü her an, her idmanda, her maçta %100'ünü vermen lazım, konsantre olman lazım. Kulaklarını tıkayıp sadece maça konsantre olması lazım. 4 senem güzel geçti. 2 tane şampiyonluğum var, 2 tane kupa kazandım, 2 tane süper kupa kazandım. Galatasaray şampiyonluğa alıştı. Son 3 sene de şampiyon oldu. Gerçekten bu işi iyi yapıyorlar. Hem hocasıyla, hem camiasıyla, hem taraftarıyla. Oyuncuları çok disiplinli, karakterli. Bir aile oluyorlar. Ve o yüzden de bu çok büyük bir avantaj. Aile olmaları çok büyük bir avantaj. O yüzden bu son 3 senede de Galatasaray şampiyon oldu. Tabii diğer takımlarımız da gerçekten elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor ama şampiyon olmak öyle kolay değil. Bir bütün olmak lazım. Hem taraftarıyla, hem oyuncusuyla, hem yöneticisiyle. O yüzden bunu Galatasaray çok iyi yaptığını düşünüyorum. O zamanlarda da bizim zamanımızda da öyleydi. Ve son 3 senede de öyle. Umarım her zaman en iyi takım hak eden şampiyon olur. Ama dediğim gibi şampiyon olmak için çok fedakarca çalışmak lazım, çok çalışmak lazım, doğru çalışmak lazım ve bir bütün olmak lazım. Osimhen gerçekten Türkiye'ye gelmiş geçmiş yani en çok beğendiğim futbolculardan, forvetlerden bir tanesi. Karşılıklı maalesef oynayamadık ama izlediğim kadar her yere basan, koşan, takımı için mücadele eden, doğru zamanda doğru yerde topla buluşan, son vuruşları muhteşem olan bir futbolcu. Galatasaray bu konuda tabii ki çok şanslı. Leroy Sané tabii Almanya'dan biliyorum. Gerçekten bence dünyanın en iyi kanat oyuncularından bir tanesi. Galatasaray'ın böyle bir transfer yapması sadece Süper Lig için değil Avrupa için önem taşıyor. Tabii ki önümüzdeki günlerde, haftalarda mutlaka daha fazla transfer yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü son 3 senede şampiyon oldu. Artık Avrupa'da da başarılı olmak istiyor. Avrupa'da başarılı olmak için de iyi oyunculara ihtiyacı var. Leroy Sané de gerçekten bunlardan bir tanesi. Çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Osimhen de kalırsa, kalabilirse çok iyi bir takım olacağını düşünüyorum.